Evet efendim, bir yayınımızda daha Erkan Öz'le birlikteyiz. Gazeteci, ekonomist Erkan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sami Bey.
Şimdi tabii herkes Bitcoin'i merak ediyor, Bitcoin'i konuşuyor. Bitcoin'deki bu düşme ve çöküş devam edecek mi? Ya da işte gelişmeler nasıl olacak, ne olacak? Yükseliş sezonu sona erdi mi? Ona bakıyor. Ama hatırladığım bir şey var. Bu böyle 60 bin dolarlara falan çıktığında siz demiştiniz ki ya doğru olan biraz düşmesi. Yani ben endişe etmem biraz düşmesinden çünkü nefeslenmesi lazım, sürekli yükselmesi de doğru değil demiştiniz. Bu cümlenizden hareketle en son böyle kalmıştık bu konuda.
Hatta şey de demiştik bir ara, çok hızlı gitmesinden rahatsızız, bu kadar hızlı gitmesin, yavaş gitmesini tercih ederiz falan de demiştik.
Evet. Eski videoları izleyen arkadaşlar zaten bunları görecekler orada.
Evet. Evet.
Evet, yükseliş sezonu sona mı erdi?
Şu anda
Ne oldu?
önce evet onu bir değerlendirelim. Yükseliş sezonu verilere baktığımızda sona ermiş gibi gözükmüyor. Şimdi Aydın Bey'den ben rica edeyim, bir numaralı grafiğimiz vardı. Crypto Facts 24/7 diye onu acaba. Evet, burada bu Crypto Facts hesabı aşağıda umarım ismi gözüküyordur. Crypto Facts 247. Bu hesap her gün şu verileri paylaşıyor. Bitcoin'de 2017 yılında birçok zincir üstü dediğimiz temel göstergenin 2000'nin yüzde kaçı olduğunu gösteriyor. Günde birkaç defa bunu paylaşıyor. Ve şu anda baktığımız zaman göstergelerin çoğu 2017 zirvelerinden uzakta. Böyle baktığımız önce yayınlanan veriye göre ortalama %36, yani %50'si bile değil zirveye giden yolun. O açıdan bu mesela daha zirveye çok olduğunu, asıl büyük zirveye daha çok olduğunu gösteriyor. Yine bir de 2 numaralı grafiğimiz var. NUPL göstergesi. Bu da şunu gösteriyor. Bitcoin'de realize edilmemiş karların realize edilmemiş zararlara oranı. Yani siz coin'i almışsınız, kârdasınız ama satmamışsınız, karınızı cebinize koymamışsınız. Yani realize etmemişsiniz. Ya da aynı şekilde zarardasınız ama satmamışsınız, zararı realize edip sineye çekmemişsiniz henüz. İşte bunlar arasındaki ilişkiye baktığımız zaman Belli bir düzeyin üzerine çıkması gerekiyor ki biz zirveden, yani işte o sezonun zirvesinden bahsedelim. Grafikte açıkça gördüğümüz gibi en sağda o seviyenin, yani değmesi ve aşması gereken seviyenin hemen altında kalmış ve oradan da aşağı gitmiş. 2017'de de bakın, 2017 zirvesi gelmeden önce aynı hareketi yapmış. Burada da baktığımızda şu anda bu yükseliş sezonunun zirvesine henüz ulaşmadığımızı gösteriyor bu veri. Geriye doğru baktığımızda da zirvelerin ancak o belirli seviye yukarı doğru geçilince, işte yeşil maviye dönünce ancak geldiğini görüyoruz. Henüz biz o yeşilden maviye geçmemişiz ve yeşil aksine sarıya doğru geri çekilmiş. Yeni bir dalga olabilir demek istiyor bu grafikte bize. Ve bir üçüncü grafiğimiz daha var yükseliş sezonu hakkında. Burada da kısa vadeli piyasaya girmiş oyuncuların, yani yeni girmiş oyuncuların elinde biriken Bitcoin miktarlarını gösteren dalgalar bunlar. HODL waves deniliyor bunlara. Realized Cap HODL Waves. Her yükseliş sezonunda 3 dalga oluyor gördüğünüz gibi. Bakın şimdiye kadar 3 defa yükseliş sezonu olmuş ve 3 dalga olmuş. Şimdi biz birinci dalgayı yaşamışız bu göstergeye göre. Daha geçmişle aynı şey olursa en az 2 dalga daha olması gerekiyor. Yani baktığımız zaman verilere yükseliş sezonunun henüz bitmediğini görüyoruz. Fakat bu şu demek değil tabii ki. Hemen Bitcoin buradan tekrar tırmanışa geçecek. Böyle bir durum söz konusu değil. Teknik analistleri çok yakından takip etmek gerekiyor. Oluşan bazı teknik formasyonlar var. Bu nereye gidecek? Aşağı mı kırılacak? Yukarı mı gidecek? Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Satışların sürüp sürmeyeceği konusu henüz daha net değil.
Peki hocam, satışların sürüp sürmeyeceği çok net değil dediniz. Peki eski yatırımcılar bundan nasıl etkilenecek? Bu satışlar sürer mi diye bu bağlamda sorsak.
Şöyle evet konuşabiliriz onu. Şimdi bu mevcut satışların sebebi şu büyük bir ihtimalle, yani veriler ve işte çeşitli göstergelere baktığımızda, etrafımızdaki paylaşımlara baktığımızda şunu görüyoruz. Çok önceden, yani sezonun başından, hatta Mart 2020'deki çöküşte diplerde satın almalar yapmış yatırımcılar var. İşte 3000 dolarlarda vesaire.
Yüklü satın almalar yapmış yatırımcılar var. Bunlar 60 bin dolarlara çıkınca ne oldu? 20 kat kar etmiş oldular. Yaklaşık işte bir yıllık bir zamanda. Ve dediler ki tamam arkadaş, ben daha fazla risk almıyorum, masadan çekiliyorum dediler. Ve büyük oranda ellerindekini satarak, zaten sosyal medya paylaşımlarında da görüyorsunuz, ya tatile çıktılar, ya balık avlamaya gittiler, ya karavan alıp dünyayı <laughs> dolaşmaya başladılar. Bunların oluşturduğu bu satış dalgasının peşine daha yeni piyasaya girmiş olanlar, birkaç aydır piyasada olan özellikle deneyimsiz yatırımcılar takıldı. Büyük zarar ederiz korkusuyla panik satışlarında oldular. Şimdi bu paniğin bitmesi gerekiyor. Panik nerede biter se o zaman Bitcoin'de yeniden bir tırmanış görebiliriz. Bir de bu mesela Türkiye gündeminde de çok görüyoruz. Böyle tuhaf tuhaf coin projeleri vesaire. Bunlar çok yayıldığı zaman bunlar Twitter'da sürekli böyle TT falan oluyorlardı. İşte şu coin, bu coin uçuyorlardı, kaçıyorlardı. Bunların da temizlenmesi gerekiyor. Bayağı azaldı. Hani bu tip böyle geçici balon göstergesi olan şeylerin ortadan kalkması gerekiyordu. Bunlarda da azalma görüyoruz. İnşallah tamamen kısa sürede biterler. Teknik olarak bakmak gerekiyor. Yani satışlar ne zaman sona erer diye. Şu anda bir Bitcoin'de bir üçgen formasyonu oluşuyor. Günlükte de ve 4 saatlikte de. Bu üçgen formasyonu yukarı doğru kırabilirse, yani 4 saatlikte veya günlükte 38.500'ün üzerinde kapanışlar yapabilirse buradan 39-40 bin, ondan sonra 42 bin, sonra da 46 binlere doğru tırmanma ihtimali var. Yani buralarda dirençler var. Aşağı doğru düşerse, yani o zaman da, yani üçgeni aşağı kırarsa, buradan daha aşağı giderse ilk destek 34 binlerde gözüküyor, sağlam destek. Onun altında 30 binde çok ciddi bir destek var. Onun da altına sarkılması halinde ise 27-28 binler gündeme gelebilir. Bütün bu senaryolara karşı yatırımcının portföyünde hazırlıklarını yapması gerekiyor. Tabii yatırım stiline göre belki alım satımcıdır, belki uzun vadeli, orta ve uzun vadeli portföy yatırımcısıdır. Bu senaryoları göz önünde tutmak gerekiyor. Ben verilerin söylediği gibi yükseliş sezonunun henüz bitmediğini düşünüyorum ama satışların ne zaman biteceğini de teknik analizden iyi takip etmek gerektiğini düşünüyorum.
Peki hocam haftanın önemli olayları neler? Şirketler ve şirketlerin kripto varlıklara ya da kripto paralara yatırımları vesaire. Burada bir gelişme, bir yeni bir şey var mı?
Bu büyük bir fiyat dalgalanması oldu.
Yeni haber var mı?
Yani Mayıs ayında, Nisan ayının ortasından itibaren Mayıs ayı boyunca çok ciddi bir düşüş oldu. Normal bir düzeltme boyutlarını hafiften aşmaya başlayan bir durumla karşı karşıya kaldık. Fakat bizim işte programlarımızda sürekli paylaştığımız bu Bitcoin'e ilginin arttığına dair haberlerde herhangi bir değişiklik olmadı. Yani bir Elon Musk işte şey dedi, zaten tetikleyici oldu. Ben Tesla'nın satışında Bitcoin'i kaldırıyorum dedi. Yani bunun zaten Bitcoin talebiyle aslında hiçbir hemen hemen ilgisi yok. Önemli olan Tesla'nın bilançosundaki Bitcoin'leri satıp satmadığı. O konuda satmayacağına dair daha sonra tweetler attı. İşte elmas elimiz var. Yani bu kripto para camiasında şey demek, yani asla satmayız gibi bir açıklama. Onun dışında çok yeni yatırımcılardan çok önemli açıklamalar geldi. Mesela Ray Dalio. Ray Dalio dünyanın en büyük hedge fonunun, yani riskten kaçınma fonunun kurucusu ve yöneticisi. 100 milyar doların üzerinde varlık yönetiyor. Bütün dünya çapında çeşitli şirketlerin, zengin aile ofislerinin vesaire varlıklarını yönetiyor ve çok önemli açıklamalar yaptı. Dedi ki Amerika doların rezerv para statüsü tehlikede mealinde konuştu. 1971 döneminde görülen tarzda bir enflasyona doğru gidiyoruz dedi ki 1971-80 arasında Amerikan doları, o zaman tabii Bitcoin yoktu, altın vardı alternatif varlık olarak. Altının karşısında nominal olarak 20 kat değer kaybetti. O kadar yüksek enflasyon oldu Amerika'da. Ve şunu açıkça söyledi. Demin ne dedik? Bono, tahvil, kimse bonoları satın almıyor dedik bir başka bir programımızda. Bu Fed'in ve Big Reset'ten bahsederken orada söylemiştik. Burada dedi ki ben dedi bono yerine Bitcoin tercih ederim dedi. Çok önemli bir açıklama. Yani Amerikan bonosu satın almak yerine Bitcoin tercih ederim orta ve uzun vadede. Çünkü görüyor. Yani 2010 yılından beri son 11 yılda enflasyondan dolayı Amerikan dolarında kalanların en az %10-15 zararı var. Ama Bitcoin'de olanlar varlıklarını 14 milyon kat arttırmış durumdalar. Ve dedi ki en sonunda da ben de Bitcoin aldım dedi. Çok büyük bir açıklama daha yaptı. Ben de Bitcoin aldım çoktan dedi. Bunun yanında Carl Icahn yine çok önemli bir Amerikalı meşhur yatırımcı, başarılarıyla anılıyor. Şu anda dedi coin fiyatları, tabii geçen haftaydı bu açıklaması, biraz pahalı, overvalued ama kripto paraların kalıcı olacağını artık inanıyorum dedi. Eskiden çok şüpheci yaklaşıyormuş. Ve dedi ben bunlara yatırım yapacağım.
Büyük miktarda yatırım yapacağım dedi ve en az 1-1,5 milyar dolar yatırım yapacağını ve bazı coinler satın alacağını açıkladı. Bir önemli gelişme de Apple tarafında oldu. Apple kendi web sayfasında resmi iş ilanlarını yayınladığı sayfada bir iş ilanı yayınladı. Burada alternatif ödeme kanallarında bir iş geliştirme müdürü aradığını ilan etti ve aradığı kişideki özellikler içerisinde şunu saydı. 5 yıl dijital cüzdanlar ve kripto para alanında tecrübe. Bu da şunu gösteriyor. Apple kripto paralarla ilgili bir iş geliştirmek istiyor. Alternatif ödeme kanalları ve kripto paralarla alakalı bir şeyler geliştirecek. Bunun için personel alma, insan kaynakları bakımından personel edinme yoluna doğru giriyor. Yani ne kripto paralarda ne Bitcoin'e olan ilgide kurumsal tarafta özellikle bir azalma aslında yok. Bu yaşadıklarımız muhtemelen Bitcoin'in çok volatil, aşırı yükselen ve aşırı düşen karakterinden kaynaklı teknik olaylar. Umuyorum göstergelerin gösterdiği gibi yükseliş sezonu bitmemiştir ve kısa sürede bu satışlar sona erer ve yatırımcılar kaldıkları yerden bu yükseliş sezonu macerasına devam ederler. Satışlar olabilirse ne yapılabilir? Yani bir çok fazla alım satım yapmayan portföy yatırımcısı elinde her zaman nakit rezerv bulundurursa, kuvvetli nakit rezerv, satışlar devam ederken dibe doğru gidişlerde satın almalar yaparak sonradan bunu avantajına çevirebilir. Veya diyelim ki çok kötü senaryo, bu yükseliş sezonu aslında bitti, veriler de doğruyu göstermiyor. O zaman da bir sonraki yükseliş sezonunu hedefleyerek dönemsel alımlar yapılabilir. İşte haftada bir, ayda bir sabit miktarlarla. Böylece Bitcoin aşağıya gitse bile bu sizin için avantaj olur. Ortalama maliyetinizi sürekli düşürür ve işte 3-4 sene sonraki belki yeni yükseliş sezonunda çok avantajlı pozisyon elde etmenizi sağlar. Bunlar da bazı taktikler. Tabii daha değişik taktikler uygulanabilir. Alım satım yapılabilir. Her türlü yükseliş ve düşüşten kar etmek amacıyla gerekli teknik analiz bilginiz, eğitiminiz, deneyiminiz, tecrübeniz ve tabii bununla uğraşacak vaktiniz varsa bunlar da yapılabilir. Yatırımcıların dikkatli olması ve çeşitli etkenleri dikkatli bir şekilde takip etmesi gereken bir piyasa burası. Buna dikkat etmek lazım.
Hocam çok fazla soru geliyor bana. Mesela bu soğuk cüzdan, sıcak cüzdan. Bunu bir anlatsanız bize, biraz finansal okuryazarlığımız da artsın.
Soğuk cüzdan demek internete bağlı olmayan cüzdan demektir. Bunu kendiniz özel de hazırlayabileceğiniz gibi bunun hazırlarını satan şirketler de var. İşte Ledger, Trezor vesaire gibi. Sıcak cüzdan da internete bağlı olan cüzdan demektir. İnternetle bir şekilde ilgisi olan cüzdan demektir. Soğuk cüzdan bir miktar daha tabii ki sıcak internete bağlı olanlara karşı daha güvenliklidir. Fakat soğuk cüzdan da işte şirketin yapabileceği bazı hatalar veya sizin yapabileceğiniz kişisel hatalardan dolayı risksiz asla değildir. Yani sıfır risk değildir. Benim oradaki yaklaşımım şu: riski her zaman dağıtın. Yani soğuk cüzdanda kullanın. Eğer işlem yapıyorsanız, sürekli alsat yapıyorsanız mecburen zaten sıcak cüzdan da kullanacaksınız. Sıcak cüzdan da kullanıyorsanız farklı farklı kullanın. Yani bir sürü çeşide ayırın bunu. Veya portföyünüzü bölün. İşte hiç dokunmayacağım, ben senelerce dokunmayacağım dediğiniz kısmı işte soğuk cüzdana alın. Gidin ötekini sıcak cüzdanda işte trade ettiğiniz kısımları da sıcak cüzdanların arasında bölün. Hatta soğuk cüzdan kullanırken mesela bir tane kullanmayın da 2-3 tane kullanın. Onu da bölün. Yani bu kripto para blockchain teknolojisine, yani dağıtık veri tabanı teknolojisine dayanıyor. Bu dağıtık veri tabanında ne yapıyor sistem? Verileri ve kayıtları dağıtıyor. Tek bir noktada toplarsanız çünkü orası ne yapılabiliyor? Saldırıya uğrayabiliyor veya kapatılabiliyor. Ama Bitcoin ne yapıyor? Bütün verilerini üye bütün bilgisayarlara dağıtıyor. Yani dağınık çalışarak güvenliği sağlıyor. Siz de güvenliği sağlarken sıcak cüzdanlar, soğuk cüzdanlar arasında riski dağıtarak çalışmanız bence akla uygun bir yöntem olabilir. Hatta bu aslında sadece kripto para piyasalarında değil, klasik piyasalarda da böyle Sami Hocam. Mesela bizim Türkiye'de bankalarda mevduatlar 150 bin TL'ye kadar garanti altında. Zaten şirket hesabı ise garanti altında değil. Bireysel hesaplarda 150 bin TL'ye kadar garanti altında. Siz bütün diyelim ki mevduatınızı bir bankaya topladınız. Bir bankada bir kişinin 150 bin TL teminat hakkı var. 150 bin TL'nin üstündekini devlet teminat altına almıyor. Allah göstermesin bankaya bir şey olursa 150 bin TL'nin üzerindeki mevduatınız korumada değil. Ama siz bunu birkaç bankaya bölseydiniz, mesela atıyorum diyelim ki 450 bin TL'niz var. 450 binin hepsini A bankasına koysaydınız, A bankasına bir şey olduğu zaman 450 bin TL'nin işte 300 bin TL'sine güle güle diyecektiniz. Oysa siz bunu B'ye 150, C'ye de 150 diye 3'e bölseydiniz hepsi garanti altında olacaktı ve ne olacaktı? Fonlarınızın tamamı garanti altında olacaktı. Yani bu riski yaymak sadece kripto para piyasasıyla alakalı bir şey değil. Bütün piyasalarda mümkün olduğunca çok uygulanması gereken bir yöntem olarak karşımıza çıkıyor.
Efendim çok teşekkür ediyorum. Her hafta böyle kısa kısa bilgiler de verelim sevgili dostlarımıza.
Ben çok teşekkür ederim.
Hep söylediğimizi tekrarlayalım. Ne kadar çok tekrar edersek o kadar sağlıklı ve güzel, huzurlu yatırımlar yapılabilir.
Aynen hocam.
Hocam teşekkürler. Son sözlerinizi alalım.
Ben çok teşekkür ederim.
Vedayı siz yapın bugün.
Estağfurullah. Çok teşekkürler bize vakit ayırdığınız için. EkonomiTube TV çok değerli bir kanal. Burada birçok ekonomi uzmanını dinleme fırsatımız var. Ben de çok faydalanıyorum bu kanalda diğer uzmanları dinleyerek. Hepsiyle birlikte bu kanalda yer almaktan da mutluluk duyuyorum. EkonomiTube TV'yi daha fazla izleyelim arkadaşlar. Buraya abone olalım. Benim Erkan Öz YouTube kanalıma da beklerim. Ve hepiniz kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum. En kısa zamanda yeniden görüşmek üzere.
Evet, biz de minik minik ama hocamızın kendi kanalında istediğiniz kadar tekrarını seyredebilirsiniz arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.